Merhaba çocuklar. Pek çok yatırımcı artık internette güvenilir ve karlı projeler arıyor. Ancak geleceği tahmin etmenin en iyi yolunun onu kendi ellerimizle yaratmak olduğuna inanıyorum. İşte bu yüzden SpacAd işini yarattık. Bu iş çok güvenilir, karlı ve en önemlisi halka açık. Bu neden önemli? Çünkü tanıtım, hissedarlar için ekstra bir garantidir. Karın nasıl düzenlendiğini ve düzenleneceğini bilebilirler. Şirketin kamusal alanda faaliyet gösterdiğini görebilirler ve bu, yapılması gerektiğinde tüm güncellemelere sahip olacakları anlamına gelir. Kendi işimizi reklamcılık üzerine kurmaya karar verdik ve zaten karlı bir iş. Bugün, bu videoda SpacAd işinin 10 ana önemli noktasını farklı dillerde paylaşacağım. Hiçbir şeyi unutmamak için önümde bunların listesi var. Her şeyden önce, SpacAd'in ticari markası şu anda tescil ediliyor. Bu neden önemli? Çünkü 28 Nisan'da SpacAd işinin ilk temettülerini alacağız. Ve resimde para göründüğünde, birçok dolandırıcı daha aktif hale gelir ve bu parayı çalmak ister. Ama şimdi korunuyoruz. Kimse markamızı çalamaz. Bu yüzden çok önemli bir başarıydı. İkinci husus ise, bu şirkette çalışmaya başlayan SpacAd hissedarlarımız olduğunda, onlardan çok sayıda soru aldık. Temettülerimizi alacağımızdan nasıl, ne zaman veya neden emin olmalıyız? Her şey çok basit. Reklam verenimiz, ortak reklam verenimiz bize zaten ödeme yaptı. Bu nedenle bu karı hissedarlarımızla paylaşacağız. Yani bu sadece bir ifade değildir. Bu, kendi elimizde olan gerçek bir mali durumdur. Üçüncü faktör çok önemlidir. Şimdi SpacAd'in hisseleri kendi kripto para birimimiz olarak oluşturuluyor ve bu kripto para birimine AIM token adı veriliyor. AIM tokenleri akıllı sözleşme aracılığıyla işletmemizin cüzdanına bağlanır. Bu, insanların temettülerini nasıl alacaklarını korur. Böylece para reklam verenlerden elde edilen kar şirketin cüzdanına ulaşıyor ve şirketin cüzdanından akıllı sözleşme yoluyla her bir hissedarımızın cüzdanına geliyor. Böylece anlayabilirler, görebilirler, kontrol edebilirler. Dördüncü faktör, artık tüzel kişilik olarak, resmi bir şirket olarak kayıtlı olmamızdır. Bu, şirketin vergi ödeyeceği anlamına gelir. Bu, şirketin tüm yetkili makamların gerekliliklerine göre kayıtlı olduğu anlamına gelir. Bir şirketi tescil ettirmek için yapılması gereken her şey yapılmalıdır. Resmi ve güvenilir bir işimiz olsun istiyoruz. 5 numaralı gerçek, SpacAd'in kurucusunun gerçek bir kişi ve kamuya mal olmuş bir şahsiyet olduğudur. Bu benim, Olga Popova, beni henüz tanımayanlar için. Ve saklanmıyorum çünkü reklamcılık alanında ve internette büyük bir iş kurmanın ve saklanmamanın mümkün olduğuna tamamen inanıyorum.
6 numaralı vurgu, SpaceAd'in geliştirilmesine yönelik çalışmalarımızda çok sayıda yapay zeka aracı, çok sayıda farklı robot ve çok sayıda farklı yapay zeka çözümü kullanıyor olmamızdır. Bu sayede farklı dilleri konuşabiliyoruz ve bu da işimizi inanılmaz bir hızla büyütmemizi sağlıyor. Bu, hedef sayıya bile sahip olduğumuz anlamına gelir ve bu hedef sayı sadece bir hedef ya da amaç değildir. Bu sayı profesyonel pazarlamacılar tarafından sayıldı ve bu yılın sonunda, 2023'ün sonunda, farklı ülkelerde yaşayan ve çeşitli dilleri konuşan 30 milyondan fazla SpaceAd takipçisine sahip olacağımızı biliyoruz. Dolayısıyla bu insanlar her gün işe geliyorlar ve bu büyük ve çok çok farklı kitleyle çalışmamıza yardımcı olan robotlara minnettarım. Ama insanlar ve robotlarla birlikte bunu çok kolay yapacağız ve bu şekilde eğleneceğiz. Şimdi, 7 numaralı gerçek, uzay reklamının kendi laboratuvarı olduğu. Bu laboratuvarda profesyonel bilim insanları çalışıyor ve bizim için reklamcılıkta yeni teknolojileri, yeni çağın reklamcılığını hazırlıyorlar. Ve işte 5 numaralı faktör. 8 numara, pardon, hali hazırda fizikçilerimizin elinde bulunan 5 teknolojimiz, teknoloji taslaklarımız var ve bunlar üzerinde çalışıyorlar. Dolayısıyla bu teknolojilerdeki her adımı patentleyeceğiz çünkü şirketimizin varlıkları olacak patentler hissedarlarımızın haklarını koruyacak ve işimizin maliyetini artıracak. Çünkü bir şirket ne kadar çok varlığa sahipse o kadar zengin ve güvenilirdir. Yani yaptığımız tek şey tescil ettirmek, patentini almak, şirketin adına koymak ki gelecekte şirketin faaliyetlerini denetleyebilelim. Şirketimizin denetlenmiş raporlarını sipariş edebiliriz ve herkes ne kadar para kazandığımızı ve hissedarlarımıza ödeme yapmak için nasıl harcadığımızı görebilir. Apple, Microsoft, Coca-Cola, çalışan herhangi bir kamu şirketi için de aynı şey geçerlidir. Faaliyetlerini denetlemek zorundadırlar. Ve SpaceAd bunu kesinlikle yapacaktır. Her çeyrekte, her gelir için vergi dairesine bir rapor sunmamız gerekiyor ve bunu gerçek zamanlı olarak hissedarlarımızla paylaşacağız. Bu çok önemli. SpaceAd ile ilgili bir sonraki bölüm çok önemli. AIM tokenlerine yatırım yapan ilk ortaklarımız zaten var. Bu AIM tokenlerini 10 dolar olan en düşük fiyattan satın aldılar. Şimdi bir jeton 20 dolar. Daha pahalı ama yine de harika bir fiyat. Profesyonel ekonomistlere sorduk ve kontrol ettiler. Yaptığımız her şeyi saydılar ve bu yılın sonunda, 2023'te, bir AIM jetonunun maliyetinin bir jeton başına yaklaşık 360 dolar olacağını biliyoruz.
Yani 10 dolara satın alan insanlar, şimdi 20 dolara satın alan insanlar, büyük bir kar elde edecekler ve bunu izleyebilecekler ve nasıl para kazandığımızı anlayabilecekler. SpaceAd ile ilgili paylaşmak istediğim son gerçek ise ana sosyal medya mecraları olan YouTube, Instagram, Twitter, TikTok ve Clubhouse ile çalışıyor olmamız. Ve karşı taraflarımız arasında en büyük bankalar, en büyük kripto borsaları var. Bu da SpaceAd'in güvenilir ortaklara sahip olduğu anlamına geliyor. Tabii ki bu, SpaceAd'in büyük şirketlerin ciddi bir ortağı olduğu anlamına geliyor. Hepiniz anlamaya çalışmak istiyorsanız, bu videonun altındaki bağlantıyı bulabilir ve hayatınıza sadece kar değil, aynı zamanda çok fazla eğlence, çok fazla anlayış ve birçok inanılmaz gerçek getirecek olan bu şaşırtıcı uzay reklamı macerasında bize katılabilirsiniz. Çocuklar, hayatımız her gün değişiyor. Dolayısıyla bu işimiz ve maceramız bir arada SpaceAd işine dahil olan her kişi için büyük bir değişim olacak. Reklam için çok teşekkür ederiz. Bize nasıl katılacağınıza dair bağlantıyı bu videonun altında bulabilirsiniz.